Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. İnanılmaz bir provayla karşınızdayım. Biliyorsunuz geçtiğimiz cumartesi 9. sınıflar için bir yazılı provası atmıştık. Birinci prova. Sonrasında en detaylı sınav provası diye ikinci provamızı attık. Şimdi üçüncü provadayız. Tam bir MEB yazılı örneğindeyiz. Fakat arkamıza bir yaslanalım. Bazı şeyleri konuşalım hocam, ondan sonra girelim. Şimdi MEB düzenleseydi eğer bu sınavı MEB yapıyor olsaydı, tamam ortak sınav yapılıyor ama nihayetinde MEB hazırlamıyor. Okullar hazırlayacak, hocalarımız hazırlıyor. MEB hazırlamış olsaydı hani örnek yazılı sorular hazırlanıyor ya, onlarla birebir gelebilirdi arkadaşlar. Geçtiğimiz sene hatırlıyorum canlı yayını yaptığımız, değil mi? Geçtiğimiz dönemlerde yaptığımız canlı yayınları hatırlayın. Birebirdi sınav soruları. Buraya kadar sıkıntı yoktu. Fakat şimdi artık okullar aktif olacak. Yani hocalarımız hazırlayacak, ben hazırlayacağım, o hoca hazırlayacak, bu hoca hazırlayacak. Doğal olarak her okul nereye kadar işlediyse, nereye kadar ne yaptıysa, değil mi? Ortak sınav nihayetinde hangi hoca neredeyse ona göre bir sınav hazırlayacak. MEB ortak yazılı örneği hazırladı biliyorsunuz ve yayımladı. 5 soruluk biliyorsunuz internette var MEB'in yazılı örneği. Şimdi ben o 5 sorunun benzerini bir yazdım, tamam. 5 sorunun benzerini yazdım. Şimdi göreceğiz onu. Ekstra arkadaşlar en az 10 tane daha soru ekledim. Bu da tüm okulları gözeterek, bütün bir müfredatı gözeterek şu da gelebilir. Atıyorum yazım yanlışları. Neden yok? Yazım yanlışları gelebilir. Gelir tabii abi, bilelim. Olay örgüsü, şahıs kadrosu neden gelmesin? Neden bir maddi manevi öge sorusu gelmesin? Maddi manevi ögeler, kültürel ögeler falan sorusu. Doğal olarak bu provada tüm soru tarzlarını göreceksiniz. Sadece ama sadece bu soruları not etmeniz bile çok ciddi yol aldıracak size. 100 almanız için her şey hazır. Bir nevi 3. prova diyebiliriz. O zaman haydi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sorular ekranda. Yalnız en önemli şartımız arkanıza yaslanmanız. Lütfen kasmayın, hakkını vere vere gidelim. İşte mükemmel sorular. İşte sınavda inşallah karşınıza birebir geleceğini düşündüğümüz harika soru tarzları. Bu parçadaki altı çizili ifadenin anlamlarını yazınız. Gelecek, kaçarımız yok. Ama şu şeyi söylemek lazım. Hiç bilmediğimiz, hiç duymadığımız, ya bu ne demek olabilir Allah Allah, metni mi okuyun falan diyeceğiniz bir kelime dahi sorulmayacak. İçiniz rahat olsun, mutlaka bir yerde duyduğunuz, bir şekilde kulağınıza çalınan bir şey olacak yani bu. Kasmayın, olur mu? Altı çizili ifade soruları böyle çok zor, uç sorulamaz, rahat olun. Öykünmek ve aktüel kelimeleri sorulmuş. Hani ağzıma öykünme diye bir ifade vardır yani, taklidini yapma anlamında. Evet, öykünmek ifadesi taklit demek arkadaşlar. Taklit etmek, aman. Öykünmekten oldukça uzaktı mesela, taklitten uzaktı. Genelde çok sevdiği birkaç şair vardı, onlara öykünürdü. Onları taklit ederdi. Taklit etmek, aktüel ise arkadaşlar biliyorsunuz güncel olan, gündemde olan demek. Tamam, aktüel konular, güncel konular lütfen cebinizde kalsın. Soru işareti yok. Metinde verilen altı çizili ifadelerde içerisinde bulunduğu cümleyi ya da metni okumanıza gerek yoktur. Tam bir zaman kaybıdır ama oldu da altı çizili ifadeyle ilgili hiçbir fikrin yok. Yani seni baya baya kilitledi hocam. Yani ne yapacağını bilemiyorsun. Metni 40 kere de okuyabilirsin. Soru işareti yok. Tamam. İlk aşamada lütfen altı çiziliyle hareket edin. Mutlaka anlamını bileceksiniz. Rahat olun ama anlamını bilmediğiniz bir şey gelirse de metne ancak o zaman ihtiyaç duyun. Zaman kaybetmeyin. Zaman önemli. Hadi o zaman.
Çıkma ihtimali %100 olan ikinci soru tarzımıza geçelim. Oba ya şu örtük açık iletiden bir kurtulamadık Allah aşkına, nedir bu ya? Hocam bu illet nedir ya? Nasıl yapacağız? Açık örtük ileti nedir Allah aşkına? Açık ileti şu. Gel. Örtük ileti. Ha, yalnız kalmış. Bu. Açık ileti. Kapıyı kapat çık. Örtük ileti. Yalnız kalmak istiyor. Tamam. Bu. Açık ileti, örtük ileti budur. Bitmiştir. Başka hiçbir anlamı yoktur. Geriye kalan her şey yanlıştır. Bu bitti, bu kadar. Bitti. Kapat git, bu kadar. Yani hocam Allah aşkına bak şimdi. Bir nehir aksın üstüne toprak hasretimin. Eskiler konuşsun. Toprak oynadım. Toprak oynadım evet. Toprakla böyle oynadım. Top oynadım, mahalle nefes alsın. En yakın arkadaşım Ahmet seslensin bir köşeden. Ben annemden izin alıp hemen çıkayım. Ardıma bile bakmayın. Sorsun bakkal amca uçurtma isteyip istemediğimi. Ya bakkal amcanın uçurtma isteyip istemediğini sormasını istiyor. Ardına bile bakmak istemiyor. Ahmet'in seslenmesini, birilerinin oradan onu çağırmasını istiyor. Açık ileti, açık ileti, açık ileti, bu kadar. Net olarak ne istediğini söylediğinizde açık iletiye ulaşıyorsunuz. Peki örtük ileti ne? Abi örtük ileti eskiye. Yani hocam geçmişe özlem. Neye özlem hocam başka? Çocukluk yıllarına özlem, bu kadar. Alttan alta vermek istediğim mesajı örtük ileti olarak adlandırıyoruz. Lütfen kasmayın, çok rahat olun. Sallayın ya, sallayın. Adam koşmak istiyor, doğru. Adam şunu şunu yapmak istiyor, doğru. Adam markete gidiyor Allah aşkına, doğru. Adam uçurtma uçurmayı çok özlemiş, doğru. Bu adam uçurtmasız yaşayamıyor, vallahi billahi doğru. Kasmayın arkadaşlar. Bütün mesele sizin nasıl ifade ettiğiniz kendinizi, bu kadar. Açık ileti, eskiler konuşsun, eskilerin konuşmasını istiyor. Zamanında olduğu gibi açık ileti bu. Ama örtük ileti eskiye özlem, geçmişe özlem, eskiye hasret budur. Yani bir anlamda açık ileti biraz daha somut, biraz daha görünebilen, örtük ileti biraz daha alttan alta vermek istediği mesajdır. Bitmiştir bu kadar, hiç kasmanıza gerek yok. Gerek yok ya. Devam. Oba! Geliyor altı çizili ifade ya da tırnak içindeki ifade. Bir deyim sorusu illaki gelecek. MEB'in örnek sınavındaki deyimi biliyorsunuz. İşte dikkat kesilmek gibi, dikkat vesaireyle ilgili bir cümle, bir kalıp ifade. Burada da başka bir şey göreceğiz. İyi dinlendiğinizde aslında verilen görevlerin nasıl da çantada keklik olduğunu göreceksiniz. Bu durumda bizleri motive etmiyor değil diyor. Bu parçada geçen çantada keklik, çantada keklik sözünün anlamı. Bu deyimin anlamı arkadaşlar çok kolay demek. Vallahi hocam bunlar çantada keklik yani çok kolay demek istiyorsun. Bütün mesele bu arkadaşlar. Bitti. Çantada keklik tamam. Geklik. Çantada keklik tamamdır. Bu sözü farklı bir cümlede kullanınız diyor. Diyorum ki hemen ben de bu sorular diyorum. Bu sorular çantada Keklik. Bitti bu kadar. Bu soruların çantada keklik olması, yukarıda da görevlerin çantada keklik olması aynı şey nihayetinde çok kolay olduğunu vurguluyor. Altı çizili ifadenin ya da tırnak içindeki deyimin de çok rahat sizler tarafından yapılacağına inanıyorum arkadaşlar. %100. İçim çok rahat. Yani siz sınava gireceksiniz, hiç duymadığınız bir deyim gelecek ve böyle bakacaksınız. Hayır, böyle bir şey olmayacak. İçiniz çok rahat olsun. Siz 9. sınıfa gelmişsiniz abi. Koskoca 8 sene geride kalmış. Haydi ilk 2-3 yıl böyle bocalama, öğrendim, öğrenemedim, anladım, anlayamadım. Sonrası 4, 5, 6, 7, 8 koskoca 4-5 yılı geride bırakmışsınız. Onlarca kitap okudunuz, onlarca ödev yaptınız. Yani siz o kadar çalışacaksınız, 9'a kadar geleceksiniz, liseli olacaksınız. Sonra bir deyim sorulduğu zaman yorumsuz. Mümkün değil. İçiniz rahat olsun. Ben sadece sizleri burada destekliyorum. %100 yapacaksınız sınavı. Rahat olun. Hadi devam edelim. Son dönemlerin moda sorusu. Bize bir parça veriyor ve diyor ki bu parçayı betimleyici bir paragrafa dönüştür diyor. Genelde dize veriyor, şiir veriyor. Betimleyici paragraf deyince artık diyor şiirden çık, mensur hale getir. Yani düz yazıya çevir bunu diyor. Ve yazınıza diyor tabii ki kendinden diyor betimleyici ögeler ekleyebilirsin. Yani illa burada kelimeleri kullanmak zorunda değilsin diyor. Anlatım biçimine dikkat et, içeriğine, söz varlığına, yazım ve noktalama ölçütlerine, bunları lütfen dikkat ederek yaz, ben hepsine bakacağım diyor hocamız. Bir Ağrı Dağı kuşkusuz. Yüksekliği, zorluğu ve hayal edilişi. Kimsenin cesaret edemediği bir dağ. Yer aldığı bölge çetin, geçilmesi zor yolları var diyor. Ağrı Dağı, hemen başlıyorum bakın arkadaşlar hiç durmadan. Ağrı Dağı geçilmesi oldukça zor olan, oldukça zor olan, sarp kayalıkların yer aldığı, sarp yani çetin değil mi bir anlamda? Sarp kayalıkların yer aldığı bir yerdedir diyor. Yerdedir. Net. Oldukça yüksek oluşu, yüksek oluşu. Yalnızca yazamadım. Yalnızca, Allah aşkına bu nasıl bir yalnız kelimesidir ya. Heh. Oluşu yalnızca cesurlara hitap eden. Bakın oldukça yüksek oluşu yalnızca cesurlara hitap eden, herkesi kapsamayan, aman dikkat, herkesi kapsamayan bir duruş gerektiriyordu, gerektiriyor. Nasıl bir duruş? Şöyle şöyle olan, şunu şunu kapsayan, geçilmesi zor, bilmem nasıl kayalıklar. Al sana betimleme. Kasmayın lütfen. Bol bol sıfat, zarf kullanın. Bol bol sıfat, zarf kullanın. Bol bol niteleyici ifade kullanın, olur mu? Hiç kasmayın lütfen. İşte bir betimleyici paragraf örneği. Yukarıdaki anahtar kelimeler mesela Ağrı Dağı, işte yükseklik falan, cesaret etmek. Bunları kullanmanızda fayda var. Birebir değil ama en azından bir Ağrı Dağı'nı, bir yeri, mekanı, zamanı, bir şeyi oradan toplaman, alman işini kolaylaştırır. Neyi yoksa tanıtacaksın, neyi öveceksin, neyi betimleyeceksin, tasvir edeceksin değil mi?
Doğal olarak burada Ağrı Dağı merkeze alınacak. Ağrı Dağı ile ilgili betimleyici, tasvir edici şeyler söylenecek. Yani sizden ricam lütfen size verilen parçadaki bir mekanı, bir kişiyi, bir karakteri, ne bileyim bir zamanı, mekanı, olayı, durumu, bir şeyi tutun. Bir şey kalsın, onun üzerine yürüyün, olur mu? Aksi halde bambaşka bir metin yazmış olursunuz. Bakın burada Ağrı Dağı anlatılıyor. Ben de burada Ağrı Dağı'nı anlatıyorum. Bu kadar basit. Tamam, olay budur. Haydi devam edelim. Evet, ne diyor bu parça? Hangi edebi metin türünün özelliklerini göstermektedir? İşte soru bu arkadaşlar. Hazır olun, hazır. Bu soruya hazır olun. Bakın örnek sorular içerisinde yok ama tekrar ediyorum, sınavı MEB hazırlamayacağı için, okullar hazırlayacağı için hocalarımız mutlaka ben bu konuyu işledim, sorarım kardeşim diyecekler. Bunu mutlaka diyecekler. Sonra sürpriz sorularla karşılaşmayın diye bu provayı hazırladım. Mesela bu metnin türü nedir diyor. Köydeyim. Tüm akrabalar gelmiş. En sevdiğim arkadaşım da gelmiş. Hep birlikte yemek yiyoruz. Sonra babamlar bir ara meyve toplamaya gidiyor. Arkadaşımla top oynamaya karar veriyoruz. Top oynarken topumuz cama çarpıyor ve cam kırılıyor. Hiç unutmuyorum. Komşumuz nasıl da peşimizden koşmuştu. Ya bir şey anlatıyor bu adam. Geçmişe yönelik bakın koşmuştu, gitmişti. Geçmişe yönelik bir şey anlatıyor. Burada arkadaşlar en net özellik şüphesiz ki bu geçmişe ait bir şey anlatıyor olması, hatırladığı kadarıyla anlatıyor olması, belki zaman zaman belge kanı niteliği taşıyor olması bu metnin anı türünde yazılmış olduğunu söyler. Anı ile ilgili örnek sorularda bir şey yok. Ama sınavda çıkmayacak mı? %100 gelecek arkadaşlar. Anı mutlaka gelecek, göreceksiniz. Anı, anı, anı. Geçmişe yönelik biliyorsunuz. Anıyla lütfen günlük karışmasın. Günlük günübirlik yazılırken, günü gününe yazılırken anı geçmişe yönelik. Yani olayın üzerinden geçtikten sonra kaleme alınıyor. Hatta anıların çoğu arkadaşlar kanıt belge niteliği taşıyor. Lütfen cebinizde kalsın. Gözlem gücünü yansıtıyor olmasıysa ayrı bir özelliği. Saygı duyuyoruz. Bu arada çayım geldi. Çayım geldi hocam. Çayımı da böyle ufak ufak yudumlaya yudumlaya gideceğiz. İnanılmaz. Şu çay varsa bu videoyu parçalarız parçalarız. Sınavı mı? Aha, sınavı çoktan parçalayacaksınız zaten. Hadi devam edelim, yeni sorular gelsin. Evet, geldi bir diğer soru. Yalnız soru geldi, çay da geldi hocam. İnanılmaz. Bu çayla var ya inanılmaz anlatırız şimdi. Bak şimdi. Bu parçada geçen düşünceyi geliştirme yolu. Düşünceyi geliştirme yolu deyince aklımıza ne gelecek? Tanımlama gelecek, tanık göstermek gelecek, sayısal verilerden yararlanma gelecek, örnekleme gelecek, işte ne bileyim benzetmesi, kişileştirmesi, karşılaştırması, her şey gelecek. Hadi bakalım burada hangisi var? Dar gibi görünse de geçilebildiğinde oldukça eğlenceli bir boğazdı Devren Boğazı. Bu boğazın bir başka yönü ise esintinin olmamasıydı. İnsanlar bu boğazdan geçerken pek üşümezdi ama korkardı. Bu korkuları da ilerlemelerinin uzun sürmesine neden olurdu. Bu duruma Muğla'da bir şelalede de rastlıyoruz. Anlat, anlat, anlat. Sonraki Muğla'da. Ha, burada içten içe bir karşılaştırma var mı?
Var. Muğla'da bir şelale derken örnekleme de yapıyor mu? Evet, tamamdır hocam, süpersiniz. Bakın bir yönü şöyle bir yönü ise başka bir boğazdaysa karşılaştırma da var, örnekleme de var. Saygı duyuyoruz. Lütfen düşünceyi geliştirme yollarına hakim olun. Gelir gelir. Hadi devam edelim. Hadi gelin şu anlatım biçimlerini de sizlere hatırlatayım. Hatırlayacaksınız: öyküleme, açıklama, betimleme ve tartışma. ÖABT, cepte kalsın anlatım biçimleri bunlar. Denizin derinliklerine indikçe garip canlılarla karşılaşıyoruz. Bir ara ve daha bir atak davranıp bir yılan balığını elime alıyorum. Sonra olası bir tehlikeye karşı başka bir balık yakalıyorum. Bu durum bir saat kadar sürüyor. Eğitmen suların tehlikeli olduğunu söylüyor ve çıkıyoruz. Ya bir olay anlattı, bizi adeta olaya çekti. Biz adeta burada bir video izledik. Doğal olarak doğru cevap kesinlikle öyküleme anlatım biçimi olacak. Eğer bir olay varsa, bir hareket varsa, sizi adeta metnin içerisine çekiyorsa bu anlatı, yapıştırıyorsunuz. Video izliyorsanız yapıştırıyorsunuz öykülemeyi, tamam, İçiniz rahat olsun. Hadi devam edelim. Evet, geldik kültürel özelliklere, geldik maddi manevi unsurlara. Şimdi arkadaşlar bakın çok net beraber gidelim. Kültür deyince aklımıza ne geliyor? Gelenek, görenekler, örfler, adetler ve bunların içerisinde tabii düğünler, dernekler, kınalar, şunlar bunlar. Hatırlanmıyor mu? Evet. Komşuluk özellikleri, inanç sistemleri, bunların tamamı kültürle alakalı. Bakalım. Yerden aldığı şalvarı bir anda yerine astı. Şalvar giymeden kahvaneye gidilmezdi. Hem köylülerin hoş sohbeti öyle daptar kıyafetlerle dinlenmezdi. Rahat bir şekilde sohbete katılmalıydı. Eyvallah. Elinde tesbihi, altında şalvarı ve ayağında kundurasıyla geldi. İşte tam da o bölgenin adamı gibi giyinmişti. Ha, o bölgenin adamı gibi giyinmek. Bu kültürel bir ifade, yani kültürel bir özellik. Nedir o? Şalvar giyilmesi, tesbih alınması ele, ne bileyim ayağında kundura olması. Bunlar kültürel özellikler. Kunduralar, tesbihler, şalvarlar, devam ediyorum. Herkes onu normal karşıladı. Hiçbir sorun yaşanmadı. Gerçi köy halkı kim olursa olsun saygıyla karşılardı. Ne giydiği, ne düşündüğü önemli değildi. Misafir olarak gelen herkes baş üstünde tutulurdu diyor. Eyvallah, her yerde öyle biliyorsunuz. Misafirperverlik, misafirperverlik. Bitti abi. Manevi unsurlardan, maddi manevi unsurlardan bir tanesi de bu. Devam. Ne diyor başka hocam? Bu parçadan hareketle Ahmet'in sosyal hayatıyla ilgili çıkarımlarınızı yazınız. Çıkarım demek var olan nesnel durumdan, yani şu gördüğünden, okuyacağından kendince bir şeyler çıkarmak. Şöyle olabilir, o zaman bu kesin böyledir falanlara ulaşmak. Çıkarım tam anlamıyla bu. Bakın isterseniz. Ahmet'in içeri girer girmez kendini tanıtmaya çalışması görülmeye değerdi. İçten içe telaşlıydı. Acaba oradakilerin tepkisi ne olacaktı? Aralarını alacaklar mıydı? Daha önce buraya gelenlere neler yapmışlardı? Bakın arkadaşlar, şimdi sosyal hayatıyla ilgili Ahmet'le ilgili en önemli tespit şu.
Girdiği ortama dikkat, girdiği ortama alışmakta zorlanan birisi bu. Alışmakta zorlanan bir kişi. Ya birçoğumuzda vardır yani girer girmez çat çat hemen konuşmazsın. Sınıf değiştirirsin mesela, A şubesinden B şubesine gidersin. Orada bile yani A şubesiyle B şubesiyle her teneffüs birlikte gezip tozmalara rağmen sınıfa gidince bir böyle yabancı gibi sağa sola bakarsın. Hatta tek oturursun. Bayağı bir iki ay tek oturursun. Sonra ikinci kişi gelir yanına. O bir yılı böyle iki kişi tamamlarsınız. Onun gibi bir şey bu aslında, birçoğumuzda olan bir şey. Ortama alışmakta zorlanan bir yapısı var demeniz yeterli olacak. Burada Ahmet'le ilgili böyle bir çıkarım yapabiliriz. İnsanlara biraz daha mesafeli duran bir kişidir, değil mi? Çok sıcakkanlı olduğu söylenemez gibi yargılar yanlış yargılar olmaz. Tamam, çıkarımları bu tarz ifadelerle dile getirebilirsiniz. Devam. Ne diyor hocam? Aklıma ne zaman pazartesiler gelse zil çalar zihnimde. Okula koşarım ders başladı diye. Bu dizelerde hakim duyguyu yaz diyor. Bu dizelerdeki hakim duygu. Bu dizelere hakim olan duygu nedir hocam dediğiniz zaman aklıma ne zaman pazartesiler gelse, demek ki artık pazartesi yaşamıyor bu adam. O mantıkla yaşamıyor. Yani pazartesi geldi telaşı yok demek ki, artık rahat. Ama ne zaman pazartesi gelse şöyle düşünüp ne oluyor ya bugün günlerden nedir desem okulda zil çalar diyor. Ziller çalar benim için. Çayın yudum hocam. Okula koşarım ders başladı diye diyor. Demek ki artık zihinsel olarak gidiyormuş. Yani aslında okul yıllarına, haydi hocam o nasıl bir o'dur. Okul yıllarına, hemen şurayı şöyle sildim. Yıllarını diye yazdım. Süper. Okul yıllarına özlem arkadaşlar. Budur. Bu öğretmendir, öğrencidir. Genelde öğretmen olur. Yani öğrenciler bilmiyorum okul yıllarını özlüyorlar mı ama özlüyor olabilir. Yani neden olmasın? Güzel bir okul hayatı yaşamışlarsa neden olmasın? Ama sanki böyle ufak ufak bir okul yıllarına özlem hissediyoruz. Devam edelim bakalım başka neler var. Bitmedi, daha çok soru var. Ne diyor hocam? Bu parçadaki yazım yanlışlarını bulup düzeltiniz diyor. Oba, yazım yanlışı neden gelmesin hocam? 9'dan 11'in yegane konusudur bu. 12'nin hatta yegane konusu bu. Gelenler köyünün en mutlu sakinlerindi diyor. Köy, belde, semt, il, ilçe bunlar küçük harfle başlar. Gelenler köyünün derken K küçük olacak. Köyünün ifadesini aynen şöyle yazacağız. Köyünün bitti. Kesme yok. Küçük harfle başlanıyor. Annem ve Ayşe halamla gidiyoruz. Halamla derken halamın H'si küçük harfle başlar. Evlere her zaman açık. Kimse de demiyor ki siz nereye gidiyorsunuz? Ha, kimse de. Nerede kalıyorsunuz? Kimse de. Evde. Hayır canım, bulunma anlamı değil ki bu. Hemen daha D'ye getiriyorum üstüne. Kimse de demiyor. Olmuyor. Ayrı yazılması lazım. Dağ D'nin üzerine bir dağ D daha getirin. Oluyorsa bitişik, olmuyorsa ayrı yazın. Kimse de demiyor ki olmuyor. O zaman ayrı olması lazım. Bitişik yazılmış, yanlış yazılmış. Yani şöyle yazılmalıydı. Kimse de demiyor ki. Evet, bir de bu var. Çanakkale Boğazı'nı B küçük yazılmış, büyük olacak. Boğazı derken şu I'dan sonra kesme gelecek. Geçer geçmez bulunabilecek bir yerdeydi. Ankara'nın doğusundaydı. Ankara'nın doğusu derken D küçük olmalı. Ama Doğu Ankara deseydi. Yani yer adından önce ise yön belirten ifade büyük başlar. Ankara'nın doğusu derseniz yer adından sonraysa küçük başlar arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun, çok iyi gidiyoruz. Yazım yanlışlarıyla ilgili olası bir büyük küçük harfe hazır olun lütfen. Neden bu kurallar gelmesin? Hadi devam edelim.
Ya bu soruya hazırız ya. Üslupla ilgili diyor değil mi? Üslup özelliği ilgili iki farklılığı yazın diyor. Şimdi daha hiç okumaya gerek yok bak. Bir tanesi düz yazı, bir tanesi bayağı bildiğin şiir. Yani aslında burada daha şiirsel bir anlatım var demeniz yeterli. Bu birinci fark, bu kadar. İlk başa bakıyorsun, ayakkabı sesleri dolduruyordu oraları. Bir sürü ayakkabı tamircisi vardı. Ayakkabıların onarılması esnasında en güzel şey beklemeydi. Ayakkabıcı bir şeyler yaparken giriş biraz böyle sanatsal olsa da bir cümle devamında düz bir anlatım söz konusu. Burada daha çok arkadaşlar gerçek anlamlı kullanım söz konusu. Evet, seslerin etrafı dolduruyor olması çok gerçek anlamlı değil ama devamında hep gerçek anlamlı kelime kullanılmış. Yani aslında geneline gerçek anlamlı bir kullanım hakim arkadaşlar. Aman dikkat. Şiirsel olunca doğal olarak daha sanatlı bir anlatım varken ilk metinde daha düz bir anlatım söz konusu değil mi? Bunlar çok çok önemli ifadeler. Bakın, sade dil, şiirsel dil, şiirsel anlatım, sanatlı dil, kelimeleri gerçek anlamında ya da gerçek anlamının dışında kullanma ya da ne bileyim daha anlaşılır olması, daha ağır olması gibi ifadeleri tercih ederseniz üslup sorularında hocamızın puan verememe ihtimali yok arkadaşlar. Ortadan kalkar tamamen. İçiniz çok rahat olsun lütfen. Üslup sorularında şu kelimeleri kullanın arkadaşlar. Çok iyi bir anahtar kelime, çok iyi bir taktiktir. Dil, anlatım, aman dikkat ve tarz arkadaşlar. Tamam, dil, anlatım ve tarz. Bu ifadeleri lütfen kullanın. Dil, anlatım, tarz. Bu ifadeler bir yerlerde geçiyorsa yani buna puan verilememe ihtimali yok. Şöyle bir dili var, böyle bir anlatımı var, şöyle bir tarz tercih etmiş falan. Bunlar üslupla ilgili anahtar kelimeler. Olmazsa olmazlar. Hadi devam. Ne diyor? Bu parçadan hareketle olay örgüsü, şahıs kadrosu ve anlatıcı. Anlatıcıyı hemen yapıştıralım. Selim çok heyecanlıydı. Vesaire vesaire gitmemişti. Vesaire vesaire kesindi. Vesaire vesaire olabiliyordu. Görüyor görüyor. Dı di dı di dı di dı di. Eğer böyle anlatıyorsa üçüncü kişi ağzından anlatımdır. Yaptım ettim gittim. Yaptık ettik gittik diyorsa birinci kişi anlatımıdır. Cepte kalsın. Çok önemli bu. Yaptım ettim. Benli ya da bizde anlatım birinci kişi. Yaptı etti gitti baktı üçüncü kişi cepte kalsın. Şahıs kadrosuna baktığımızda burada Selim dikkat çekiyor. Nilay dikkat çekiyor. Şöyle hızla bakıyorum, başka herhangi bir karakter var mı? Varsa hemen yakalayalım hocam. Hatta şöyle ekrandan bakayım ben de. Nilay'ı yakaladık, Selim'i yakaladık. Hasan, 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 Hasan. Hasan. Eyvallah hocam. Bu da tamamdır. Bu isim de çok önemli. Aldık hocam bu isimleri. Yani ben neyi gördüm burada? Selim'i gördüm. Nilay'ı gördüm. Hasan'ı gördüm kardeşim. Olay örgüsüne geldiğimiz zamansa bakın ne diyor. Selim çok heyecanlıydı. Yaz, Selim çok heyecanlı. Hayır, böyle bir olay örgüsü olmaz. Bize ne canım Selim'in heyecanlanmasından? Metnin gidişatını etkileyecek daha önemli şeyler olmalı. Bakın beraber okuyalım. Daha önce böyle bir maça hiç gitmemişti. Hoş, gitmiş olsa da yine aynı heyecanı yaşayacağı kesindi. Nilay ise bu kadar heyecanlı değildi. Olaylar karşısında duyguların hakim olabiliyordu. Bak buralar bomboş hikayeler, bomboş şeyler. Karakterleri tanıyoruz şu an, bomboş. Devam. Olayların baş kahramanı Hasan ise telaşsızdı. Neden heyecanlanayım ki diye düşünüyordu. Ailece bir şeyler yapmaya çalışıyorlardı. O sırada mangaldaki ateşin yeşilliklere düşmesiyle büyük bir telaş başladı. Mangaldaki ateşin yeşilliklere düşmesi bir olay örgüsünün en önemli olayı bu.
Tamam, bir telaş başladı, evet. Herkes eşitlendi o an. Söndürmeye çalıştılar. Ateş büyüdü. Ateşin büyümesi 2. Maç ertelendi. Maçın ertelenmesi 3. İtfaiye yetişti. Yangın her yeri sarmadan söndürüldü. Tamamdır. 4. Yangının söndürülmesi. Olay örgüsü de tam anlamıyla böyle olmalıydı. İçiniz çok rahat olsun. Olaya, gidişata yön veren ifadelere ihtiyacımız var. E o zaman kasmaya gerek yok arkadaşlar. Her türlü soruyu karşınıza getirdik. Anı da geldi, yazım da geldi, anlatım biçimi, düşünceyi geliştirme yolları ve tabii ki MEB'in yayınlamış olduğu tüm soru tarzları. Eksiksiz bir video ile karşınızdayım ama yine de geçen hafta cumartesi attığım birinci provayı %100 izleyin. Hemen sonrasında attığım salı olabilir, çarşamba, perşembe, pazartesi olabilir. Yani geçtiğimiz hafta içerisinde attığım 9. sınıfla ilgili en detaylı provayı mutlaka izle. 2, 3. videomuz da bu tabii ki. Bu üçünü cebe koyalım. Ben yine hafta içerisinde bol bol konu videolarıyla, tek tek nokta atış videolarla, sorularla karşınızda olmaya çalışacağım sınav anına kadar. İçiniz rahat olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlara ne istiyorsanız arkadaşlar yazın, istediğiniz videoları, istediğiniz şeyleri ben de onları hemen çevireyim videoya. Peki hocam çok uzattım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.